Uzak bir galakside, uzayın karanlık doğasında, yıldızlar arasında kaybolmuş bir galakside Jedi şövalyeleri ve Sith Lordları gücün aydınlık ve karanlık tarafını kullanarak aralarındaki sonsuz çekişmeye devam ediyorlardı. Jedi şövalyeleri gücün rehberliğinde barışı korumak ve galaksiyi aydın bir geleceğe taşımak için mücadele ediyorlardı. Galaktik Cumhuriyet Senatosu zamanla yozlaşmış, insanların kendi çıkarları için karar kıldığı bir yer olma yolunda ilerliyordu. Galaktik Cumhuriyet ile Bağımsız Sistemler Konfederasyonu arasındaki gerginlikten doğan Klon Savaşları bugünkü konumuz olan Order 66'nın ilk fitiliydi. Star Wars takvimine göre Yavin Savaşı'ndan önce 22 ile Yavin Savaşı'ndan sonra 19 arasında gerçekleşen savaşta iki büyük askeri gücün Geonosis Savaşı ile başlayan Klon Savaşları galaksideki bütün gezegenleri içine çekti. Bu klon askerler Count Dooku tarafından Kamino gezegeninde Jango Fett'in genetik materyallerinden yararlanarak üretilmişti. Kamino'da Lamos ile görüşen Obi-Wan Kenobi klonları incelemiş ve klon askerleri savaşın önemli bir parçası olarak savaş sırasında Jedi'lara yani Cumhuriyet'e hizmet etmişlerdi. Savaşın iki tarafı olan Cumhuriyet ve Konfederasyon, tarafsız kalmak isteyen gezegenlere elçiler göndererek kendi saflarını çekmek için çabalıyorlardı. Naboo Kraliyet Hanesi'nin seçilmiş hükümdarı ve bir yandan da senatör olan Padme Amidala, demokrasinin korunmasını savunan politik bir idealistti. Ve Cumhuriyet ve Senato için klon savaşları ile birlikte barışçıl çözümler üretmeye çalıştı. Aynı zamanda Padme, Galaktik Cumhuriyet'in ve Jedi düzeninin güce denge getireceği kehanet edilen seçilmiş kişi olarak görülen, efsanevi bir güce duyarlılığı olan Anakin Skywalker'la yasak bir ilişki içerisindeydi. Bu Jedi şövalyeleri arasında yasaktı. Anakin Skywalker seçimlerinden dolayı çok zor durumlarda kalmış biriydi. Zamanla içindeki güç ona kaderi gereği yön vermeye başlamıştı. Bunu bilen üstün bir senatör ve manipülatör olan Palpatine, genç Anakin'i kendi tarafına çekmek için Anakin ile vakit geçirirdi. Bu sayede Palpatine, Anakin'in ustası olan Obi-Wan Kenobi gibi Anakin'e yakın olmaya başladı. Anakin siyahla beyaz arasında kalmış ve gücün karanlık tarafına eğilim göstermeye başlamıştı. Palpatine, Galaktik Cumhuriyet'in şansölyesi olarak görev yapıyordu. Palpatine, Geonosis Savaşı ve devamında gelişen olaylar sonucunda Count Dooku tarafından kaçırıldı. Dooku, Sith liderinin öğrencisiydi. Dooku, Palpatine'i kaçırarak onunla işbirliği yapmıştı. Palpatine, Cumhuriyet'in şansölyesi olduğu için kurtarılması gereken önemli bir kişiydi. Anakin Skywalker ve Obi-Wan Kenobi, Palpatine'i kurtarmak ve Dooku'yu durdurmak için Jedi düzeni tarafından gönderildi. Kenobi ve Skywalker ile çatışmaya giren Count Dooku bu çatışmada yenik düştü ve Palpatine'in isteği üzerine Anakin tarafından öldürüldü. Bu olay Anakin için gücün karanlık tarafına çekilmesinin ilk adımlarından biriydi. Kenobi, General Grievous için gittiği görevde Anakin yalnız kaldı.
Ve bu süreçte Palpatine Anakin'le konuşup kimliğini açıklayarak kendi tarafına geçmesi için Padme Amidala ve doğmamış çocuklarını korumaya öne sürdü. Çaresiz kalan Anakin yapılmış şantajı kabul etmek durumunda kaldı. Anakin her ne kadar bu durumu kabullenmemek için kendi içinde uğraşsa da bunu düzene bildirdi. Bir sonraki sahnede ise Palpatine'in odasına Mace Windu, Palpatine'i öldürmek için diğer Jedi'ler ile girer. Mace Windu ve Palpatine arasında dönen amansız düelloda Palpatine kaybederken odaya Anakin girer. Mace Windu, Palpatine'in işini bitireceği anda Anakin, ustası olan Palpatine'i korumak için Mace Windu'nun kolunu ışın kılıcıyla keser. Hemen arkasından gelen fırsatla Palpatine güç yıldırımını kullanarak Usta Windu'yu öldürür.
The time has come.
Şansölye Palpatine artık açığa çıkmıştı. Şansölyeliğini kaybetmeden önce son bir kozu vardı. Darth Sidious olmadan önce. Sidious, klonların üretiminde beyinlerine entegre edilen çipler sayesinde sahip olduğu şansölyelik unvanını kullanarak tüm klonlara ve müttefiklerine o unutulmaz sözü söyledi.
Execute Order 66.
Emirden sonra klonlar tek tek Jedi düzenini ve Jedi'leri avlamaya başladılar. Ki-Adi-Mundi, Aayla Secura, Plo Koon, Stass Allie, Dena Billaba, Shaak Ti, Jet Jukasa, Mace Windu gibi ünlü isimlerin yanında 10.000 kadar Jedi'yi kaybeden Jedi düzeni bunun sonucunda yıkılmıştı. Bazı Jedi'lar infazdan kaçmayı başarsa da düzen ve cumhuriyet artık yok olmuştu ve Galaktik İmparatorluk galaksideki güce duyarlı tüm çocukları infaz etmeye başlamıştı. Bununla birlikte Anakin Skywalker gözü dönüp kendini tamamen karanlık tarafa bırakarak Jedi Tapınağı'na doğru yol aldı. Bunun sonucunda genç Jedi eğitimi alan küçük öğrencilerin katledilmesi sonucu Anakin'in namı diğer Darth Vader kişiliği oluşmaya başladı ve galaksiye beklenen denge gelmişti.